Kamer Yıldırım diye kaydedin beyefendi.
Kim Yıldırım?
Kamer Yıldırım kaydedin.
Çekiyor musun?
Kamer Yıldırım. Bu kim?
Evet, kaydedin. Ya benim burada yani bütün işlemlerinizde tek muhatabınız benim. Ben sürekli aradığınızda burada size yardımcı olacağım beyefendi.
Tamam. Kamer Yıldırım. Tamam.
Ha, fail numaram 1013 beyefendi.
Kaç beş?
1013.
10-13.
Evet beyefendi.
Tamam.
Şimdi ben sizden bir de adres teyidi alacağım. Birinci olarak nerede oturuyorsunuz?
Sivas'ın Şarkışla ilçesinde.
Efendim?
Sivas'ın Şarkışla ilçesinde.
Sivas Şarkışla.
He.
Tamam beyefendi, açık adresinizi alabilir miyim?
Aa, bu Belkent'in oraya yeni ev yaptılar. Neydi?
Bana açık adresinizi verin beyefendi.
Dur. Adliye arkası.
Adliye arkası.
He.
Evet.
Yeni Binalar Kooperatifi.
Binalar Kooperatifi.
Yeni Binalar Kooperatifi.
Kooperatifi evet.
Kat 3.
Kat 3.
Numara 6.
No 6.
He.
Ya bu yeni binalar kooperatifindeki numaranız nedir?
6.
Daire?
3. Üçüncü kattayız ya biz.
Kat 3 daire 3 mü?
Kat 3, daire 3, numara 6.
Tamam beyefendi, ben size şimdi cep telefonunuza bir onay kodu göndereceğim.
336. Hadi.
Onay kodu sonrasında işlemlerinizi sonlandıracağız.
Ama ben nasıl bakacağım buna hem senden konuşup?
Efendim Murat Bey?
Hem senden konuşup hem nasıl bakacağım buna?
Murat Bey, telefonu ağzınıza yanaştırabilir misiniz?
Hem diyorum senden konuşup da hem de onay kodu göndereceğim ya, ben nasıl bakacağım o koda?
Tamam, şöyle yapalım. Şimdi ben size mesajı göndereceğim ya Murat Bey.
Evet.
Tamam, mesajı gönderdikten sonra kapatacağım telefonu.
Tamam.
Siz o mesajın en altındaki onay kodu şifre vardır.
Tamam.
5 tane rakam, harf ve rakam ama onları doğru almanız lazım. Yani harfleri ve rakamları doğru yazmanız lazım. Kağıt kalem var yanınızda değil mi?
He he, elimde.
Heh, tamam. O mesajın en altında tekrar söylüyorum. Harf ve rakamlar vardır. Anladınız mı efendim?
He.
Onları not edin. Ben sizi tekrar aradığımda bana söyleyeceksiniz efendim, tamam mı?
Onu banka mı gönderecek sen mi?
Bankanın üzerinden gönderiyorum ben bunları.
Sen gönderiyorsun bankanın üstünden.
Banka üzerinden geliyor. Şimdi o mesajın en altında tekrar söylüyorum.
Tamam.
Mesajın en altında şifreniz var. Ben sizi arayacağım.
Tamam. Tamam.
Tamam, bankanın üzerinden geliyor mesaj beyefendi.
Tamam. Hadi.
Tamam. Ben gönderiyorum. Siz de bunu bana not edin. Bana söyleyin beyefendi.
Tamam.
Tamam Murat Bey. Gönderiyorum ben mesajı. Bir saniye rica ediyorum.
Haydi gönder.
Niye gönderiyorsun oradan okusana abi.
Kapat telefonu, arayacak.
O gönderecek daha göndermedi ki.
Beyefendi.
200 lira kazanacak.
Şimdi bakın. Kart bilgilerinizde bir hata oluştu burada.
Niye?
Şimdi sol alt köşesinde 11-18 mi yazıyor son ödeme tarihiniz?
He.
Değil mi?
He.
11-18 yazıyor.
He.
Tamam. Kartınızın arka yüzünü çevirin.
Çevirdim.
Tamam. 5
He.
9
He, 1.
1 mi yazıyor?
1 yazıyor. Yazmıyor. Rakamına yazmışlar. He, yazıyor. He, 1.
Tekrar okuyun bana o numaraları.
5.
Evet.
9.
Evet.
1.
Tamam, ben buradan tekrardan bakıyorum efendim.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii efendim, buyurun.
Şimdi ben bu kredi kartı numarasını verdim ya sana.
Evet.
Arkasındaki güvenliği de verdim.
Evet.
Yalnız televizyonda diyorlar ki böyle orospu çocukları ararlarsa bunları vermeyin diyorlar. Sen orospu çocuklarından değilsin değil mi?
Yok beyefendi, değilim.
Yok valla ananı sikerim ha şerefsiz.
Efendim?
Ananı sikerim ağrıyla orospu çocuğuysan.
Tamam beyefendi, ben...
Siker miyim?
Beyefendi burada kart bilgilerinizde yanlışlık var.
Bak ne diyorum sana, arıyorlar hani diyorlar ki böyle orospu çocukları ararsa vermeyin numaraları. Sen öyle orospu çocuğu değilsin değil mi?
Beyefendi iyi günler diliyorum.
Amına koyayım ne iyi günler konuşuyor.
Beyefendi kart bilgilerinizi yanlış veriyorsunuz.
Sen anayın amını yanlış vermiyorsun ama.
Efendim?
Senin diyorum anayın amı doğru mu? <laughs> Orospu.